Evet, alkışlarla Antalya'da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu karşılıyor. Antalya Havalimanı burası. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu sonrası Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ilk kez memleketi Antalya'ya geldi. Antalyalı'yla tokalaşıyor. Antalyalı Mevlüt Çavuşoğlu'nu selamlıyor. Mevlüt Çavuşoğlu'na AK Parti İl Başkanı Rıza Sümer, Antalya Valisi Münir Karaloğlu eşlik ediyor. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü de şu anda göründü. Yine bunun yanı sıra AK Parti Antalya Milletvekili Atay Uslu da Çavuşoğlu'nu yalnız bırakmayanlardan. Türk bayrakları ve Filistin bayraklarıyla Antalyalı Çavuşoğlu'nu karşıladı. Dünya beşten büyüktür yazısının bulunduğu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını görüyorsunuz. Ak gençlik seninle gurur duyuyor sloganları eşliğinde Mevlüt Çavuşoğlu Antalya Havalimanı'nda Antalyalılar tarafından karşılandı. Canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz Kanal V'den. V I P kapısından çıktı Bakan Çavuşoğlu ve C I P kapısının orada kurulan sahnede Antalyalılara hitap edecek. Evet, yavaş yavaş C I P bölümüne doğru Mevlüt Çavuşoğlu hareket ediyor.
Doğru ey şanlı asker.